Merhaba arkadaşlar, ben Furkan, bugün sizlerle beraber haftalık vlogla sizlerleyim arkadaşlar. Bugün ayın 24. günü, yani hangi aydayız? Hangi ayda lan biz? Bugün arkadaşlar yine her zaman olduğu gibi sizden gelen soruları cevaplayacağım. Ama bu sefer arkadaşlar sizden bir isteğim var. Her zaman böyle hani benim hakkımda merak ettiklerinizi veya sizin öğrenmek istediklerinizi soruyordunuz ya. Ben öyle daha çok öyle şeyler değil de, çünkü her şeyi öğrendiniz yani 4 hafta, bir ay, bir buçuk ay falan oldu sanırım haftalık vlog yapalı. Yani çoğu sorular soruldu. Her şeyi biliyorsunuz yani diyebilirim. Öyle oldu bence yani. Olmuştur herhalde. O yüzden sizden ne isteyeceğim arkadaşlar? Böyle daha çok ilginç sorular, böyle komik olabilir. Böyle beni zorlayabileceğiniz sorular olabilir. Böyle beni şaşırtabileceğiniz, internetten falan bulabilirsiniz böyle ilginç sorular. Böyle cevabı zor sorular falan sorabilirsiniz. Veya yapmamı istediğiniz şeyler olabilir. Ve yapmamı istediğiniz ama yani komik, videoda komik yapabileceğimiz şeyler olabilir. Yapmamı istediğiniz şeyler derken böyle bir şey içmek, bir şey yemek gibi şeyler olmasın. Böyle işte yok kolunu bir yerine getirebilir misin falan, öyle şeyler olabilir. Yok öyle şeyler olabilir. <laughs> Neyse, bu hafta da sizden gelen soruları cevaplayacağım yine arkadaşlar. Dediğim gibi haftanın sorularını benim anlattığım şekilde sorarsanız eğer çok güzel olur ve biraz yani argoya girmezsek çok sevinirim. Yani girdiğimiz zaten Allah kalem düştü. O soruları, o tür soruları zaten cevaplamıyorum. En başta yani hakkınızı kaybediyorsunuz. Bunu da söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi hemen ilk sorudan başlayalım. Lucky Boss, Lucky Boys mudur? Boss değil mi? Öyle okunuyor herhalde. Eski kanalda CSGO vardı. Yine çekmeye başlayacak mısın demiş. CSGO evet, çekmeye başlayacağım. Hatta bugün saat 5'te gelecek arkadaşlar. Bugün yani bugün pazar günü ve saat 5'te CSGO videosu gelecek. Rekabetçiye girdik birkaç arkadaşımla. Görün bakalım neler olmuş. <laughs> Aktif klavye. Minecraft Survival Games gelsin. En sık o gelmeli bence. Cevaplarsan sevinirim. Yeni kanalın hakkında demiş. Minecraft Survival Games gelir ama nadir gelecek. Yani en çok, en sık o gelmeli bence demiş arkadaş. Fakat öyle bir şey söz konusu bile değil arkadaşlar. Çok nadir gelecek Survival Games. Zaten ben Survival Games'e fazla da girmiyorum. Çok iyi oynamıyorum da zaten. Bu yüzden fazla gelmeyecek. Zaten birçok serimiz var kanalda ve hele yazın birçok seri başlayacak. Yani Minecraft Survival Games'e ağırlık vermeyi asla düşünmüyorum. Yani gelir yine ama öyle çok gelecek diye asla söz veremem. Murat Bey, kameranın markası ne demiş? Kameramın markası Logitech C270 olması lazım. Öyle miydi ya? Öyleydi herhalde. Logitech C270. Oydu, öyleydi herhalde. Oydu, evet, oydu.
VT Şekil Başkan ne demiş? Basketbol oyunları çekecek misin? Mesela NBA 2K15 demiş. Kesinlikle çekmeyi çok istiyorum ama maalesef bilgisayarım çok iyi olmadığından dolayı kaldırmıyor. Ya çekmek gerçekten çok istiyorum. Ben NBA'yi de zaten basketbolu da seviyorum. Ya çekmek çok isterim ama dediğim gibi bilgisayarım kaldırmıyor. Eğer yeni bilgisayar aldığım zaman çekeceğim. Kesinlikle çekeceğim serilerden bir tanesi NBA olacaktır. PlayStation falan o tür şeylerde de olabilir ama yani elime ulaştığı zaman onları yaptığım, aldığım zaman olacaktır. Yani şu anlık mümkün değil. Noob ve Noob ne demiş? Furkan Yaman HD işini güzel yapıyorsun, neden abonen az demiş. Öncelikle teşekkür ederim kardeşim. Neden abonem az? Çünkü yeni kanalı sonuçta. Ben iki tane yok, 3 tane kanal değiştirdim. Ve bu da benim düşüşlerime neden oldu biraz da, onun da etkisi var. Birinci kanalımda şu ana kadar kalıyor olsaydım bence 4000'i 5000 aboneyi görmüştüm diye düşünüyorum. Yani görmemiş de olabilirim tabii ki, bu sadece benim görüşüm. Belki görürdüm, belki görmezdim. Dediğim gibi bu yeni kanalda daha birinci ayımız, birinci ayı yeni doldurduk. Bu yüzden abonem az yani. Daha birinci ayımız yeni bitti ve 1700 abone olduk. Bu arada onun için de herkese teşekkür edeyim. 1700 abone olduk. Bence gayet de çok güzel yani bir ay için. Game of Play. Abi bilgisayarın masaüstü mü dizüstü mü demiş. Bilgisayarım masaüstü. Akın Şendur, evet. Abi hangi serilere başlayacaksın demiş. Hangi serilere başlayacağım? Yazın birçok seriye başlayacağım. Şu an aklımda da yok. Zaten yaza kadar da fikirlerim çok daha da fazla değişir. Zaten böyle cezalı oyunlara çok ağırlık vereceğim. Çeşit çeşit cezalar bulacağım. Değişik değişik videolar yapmaya çalışacağım. Yazın bayağı değişik türde videolar da çekmeye çalışacağım. Böyle deneyler olur. Sonra bilgi videoları olur. Değişik değişik şeyler de yapmayı deneyeceğim arkadaşlar. Tabii severseniz devam ederim. Sevmezseniz devam etmem. Oralar her şey size bağlı. Değişik oyunlarda başka oyunlar tabii ki başlar. Hangi ne tür oyunlar başlar? Minecraft'ta fazla şey başlamaz. Onu söyleyeyim öncelikle. Minecraft'ta fazla bir şeye başlamayı düşünmüyorum. Zaten Minecraft'ta Hexxit var, Modlu Survivor var. Ondan sonra neler var? Survival Games var. Hexxit söyledim mi? Yok, Söyle. Ha, Yogbox var. İzleyici haritaları var. Onlar da yakında gelecek zaten. Başka bayağı bir şey var yani. O yüzden yok. Minecraft'la ilgili başlamaz. Fakat yeni oyunlar kesinlikle başlayacak. PES 2015'e kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ana ligi kariyer başlayacak. Daha birçok ya birkaç oyun başlayacak da benim şu an aklımda yok yani. Hele yazın bayağı bir çok olacak. Günde en az 2 video gelecek. 3 video geldiği zamanlarda olacak yani. Yazın çok fazla aktif olacağız. Speedy Gamers demiş ki Furkan abi daha yeni abonenim, kanım sana çok kaynadı, hep böyle devam etmelisin demiş. Öncelikle çok teşekkür ederim sana yorumundan dolayı. Böyle devam etmeliyim yani etmelisin demişsin. Kesinlikle böyle devam edeceğim. Hiçbir değişiklik yani oyunlar değişir. Benimle ilgili hiçbir şey değişmeyecek. Yani videolarımda gittikçe daha çok şey katmaya çalışacağım. Yani karakter olarak her zaman aynıyım. Her zaman aynı Furkan kalacak yani. <laughs> GA Minecraft Games ne demiş? Abi neden vloglar kısa oluyor? Parantez içinde adamın dibisin demiş. Teşekkür ederim. Sizler de adamın dibisiniz.
Neden vloglar kısa oluyor? 10 tane soru cevaplıyorum. Yani fazla sıkıcı olmasın sonuçta, böyle 20-30 soru da cevaplayabilirim ve ama zaten o kadar soru çıkmıyor. Çünkü çok fazla saçma soru ve önceden cevapladığım sorular geliyor. Onları seçmiyorum. O yüzden yani o kadar soru da çıkmaz. O yüzden kısa oluyor yani. Fazla net güzelce cevap veriyor muyum? Bilmiyorum ki ya niye kısa oluyor. Yani 10 soru cevaplıyorum. Kısa ve öz, yani kısa ve öz olmasını istiyorum diyelim. Aynen öyle oluyor. Çok güzel. Evet. Çağrı Polat. Abi çektiğim vlogda saçını nasıl yaptığını kameraya çekip atar mısın demiş. Atmam. Yani niye öyle bir şey yapayım? Ya zaten bir değişik bir yapılışı yok yani. Ben kendi saçımdan da sevmiyorum da yani fazla. Ya fön makinesini tutun alttan. Tarakla yapın yani. Böyle farklı bir yapılışı yok. Alttan fönü tutacağınız, elinizde kaldırın yani. Ben tarak bile kullanmıyorum. Elimle tutuyorum. Fön makinesiyle kaldırıyorum yani. Farklı bir ayrıcalığı yok. Zaten videolara girerken saçımı genelde yapmıyorum da zaten. Mesela şu an bu sabah kalktığım halim. Hiç dokunmadım saçıma. Sabah kalktığım gibi yani duruyordum. Hatta video çekene kadar üzerimde pijamayla geziyordum. Daha yeni üzerime şu tişörtü giydim yani. Düşünün. O kadar üşengeç bir adamım. <laughs> Sanırım 10 soruyu cevaplamışız. Hangi ara cevapladık? Vallahi zaman ne kadar çabuk geçiyor ya. Ne kadar çabuk geçiyor. Dediğim gibi arkadaşlar değişik sorular, beni zorlayacağınız sorular, videoda komik yapabileceğim şeyler, bu tür soruları sorarsanız bana yorumlarda daha çok güzel olur. Ve sizler eğlenirsiniz, ben de eğlenirim. Bu tür yani ikimiz de mutlu olmuş oluruz. Sizler, benler falan, herkes mutlu olur. Hop oynar oynar. Öyle. <laughs> Diyecek bir şey bulamadım. Neyse, bir haftalık vlogun daha sonuna geldik arkadaşlar. Diğer haftada görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.